Arkadaşlar benim aracım 2017 model Toyota Corolla ve Advance paket. Anahtarımız şu şekilde. Anahtarımızın pili bittiğinde pilini nasıl değiştiriyoruz? Daha önce bunu görmemiş arkadaşlarımıza umarım bu video faydalı olur. Şimdi aracımızın pilini değiştireceğiz. Pilini değiştirmemizde arkadaşlar araç bize yardımcı oluyor. Uyarı veriyor pil seviyeniz düşük diye. Belli bir zaman sonra artık pilimiz bitecektir. O yüzden o uyarıyı aldığımızda vakit kaybetmeden pilimizi değiştirelim. Çok basit bir şekilde pili değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Size bunu göstermek istiyorum. Öncelikle hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ihmal etmeyin. Daha güzel videolar için bizleri teşvik edeceksiniz. Haydi kumanda pilinin değişimine geçelim. Arkadaşlar ilk yapmamız gereken şuradaki tırnağı kullanarak içindeki anahtarı çıkarmak. Bakın çok basit bir şekilde çıkıyor. Anahtarımızı şöyle koyalım. Daha sonra yapmamız gereken üst kapağı çıkarmak. Buna dikkat edin. Şuradaki tuşlar yukarıda kalmasın, aşağıda kalsın. Çünkü söktüğümüzde yerinden oynayabiliyor. Bakın arkadaşlar şu şekilde hafiften kastırdığımız zaman tuş takımımız oynamadı. Şu plastik var üstünde. Bu da arkadaşlar oynamadı yerinden. Çünkü oynadığında tuş takımları yerinden oynayabiliyor. Hemen şunu da şuraya koyalım. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde önümüze gelecek. Bakın şuradaki üstteki esas kumanda, pilin olduğu kumandanın ana beyni burası arkadaşlar. Hemen sizlere şu şekilde göstereyim arkadaşlar, bakın. Şuradaki pili şimdi çıkaracağız ve yenisini takacağız. Bu pili yerinden çıkarmak için arkadaşlar şu şekilde ufak küçük bir tornavidayla alttan kaldırdığımızda çıkacaktır ya da tırnağınızla şu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Yani çok basit bir şekilde arkadaşlar. Ve şu üstündeki kodla aynısını alabiliyorsunuz. Aynı koddan bu pili bulup alıp yerine takacaksınız. Biz de şimdi alıp yerine takacağız. Evet arkadaşlar, yeni pilimizi yerine şu şekilde takıyoruz ve hafiften bastırdığımızda yerine geçiyor. Basit şekilde yerine oturturduk. Tekrar bunu zaten yeri belli arkadaşlar. Ters koyamazsınız. Bakın şuradaki büküntüyü görüyorsunuz. Şu siyah yüzey yukarıya gelecek şekilde yerine taktık. Sonra tekrar diğer adımları takip edeceğiz. Dediğim gibi tuş takıma dikkat edin. Tuş takımı altta kalacak şekilde önce şu şekilde üst tarafı bastıracağız arkadaşlar. Ve hafiften, çok sert değil, hafiften bastırarak yerine oturtacağız. Bakın arkadaşlar çok basit. Hafiften tırnaklı olduğu için geçiyor. En son anahtarımızı alacağız. Yerine takacağız. Evet, bitti arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar yani çok zor bir iş değil. Basit bir şekilde gördüğünüz gibi yaptık. Sizler de yapabilirsiniz. Bunu bir elektrikçiye, otoelektrikçiye gitseniz pilin yanında tabii ki bir ELM de alacaktır. Bu tür ufak basit şeyler için gitmenize gerek yok. Kendiniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar Toyota Corolla Advance paket aracımızın kumanda pilinin nasıl değiştiğini gördünüz. Hep beraber izledik. Umarım bu videom bir kişiye dahi faydalı olursa ne mutlu bana.